Türkçe Spiker'den hepinize, tüm fanlarımıza ve takipçilerimize merhabalar. Ee, eminim videonun üzerindeki resmi gördüğünüzde ya da videonun başlığını gördüğünüzde biraz şaşırmış olabilirsiniz. Ee, bugün yani benim bu videoyu çekip yayınladığım tarih bir Şubat. Yani Barış abimizin, Barış Manço'nun ölüm yıl dönümü. Ve e, dolayısıyla biz site olarak, yani Türkçe Spiker nokta com olarak aynı zamanda unutmamamız gereken değerlere de mümkün olduğunca, elimizden geldiğince sahip çıkmaya çalışıyoruz. O yüzden Barış Manço'nun anısına, e, onu tekrar bir yad etmek için e, küçük bir Barış Manço şarkısı seslendirmek istiyorum sizlere. Hatırlarım bugün gibi sessiz geçen son geceyi, başın öne eğik bir suçlu gibi bana verdiğin hediyeyi. İki küçük kol düğmesi, bütün bir aşk hikayesi. İki düğme, iki ayrı kolda, bizim gibi ayrı yolda. Akşam olunca sustururum herkesi, her her şeyi. Gelir kol düğmelerimin birleşme saati. Usul usul çıkarır koyarım kutuya yan yana. Bitsin bu işkence, kalsınlar bir arada. Heyhat sabah, gün ışıldar, yalnız gece buluşanlar yaşlı gözlerle ayrılırlar. Düğmeler gibi, bizim gibi, bizim gibi ayrılırlar. Bizim gibi ayrılırlar.